Gecenin karanlığı Babil'in sokaklarına çökmüş, yıldızlar gökyüzünde sessiz bir koroya dönüşmüştü. Şehirdeki herkes Nemrut'un sarayının önünde toplanmış, büyük bir merak ve korku içinde bekliyordu. O gün tarihin akışını değiştirecek bir olay yaşanacaktı. Hz. İbrahim putlara tapmayı reddetmiş ve tek bir tanrıya olan inancını cesurca ilan etmişti. Bu duruşu Nemrut'un öfkesini çekmiş ve onu ateşe atma kararı almıştı. Devasa bir ateş yakılmış, alevler gökyüzüne doğru yükselirken Hz. İbrahim'in yüzünde bir huzur vardı. İnsanlar onun nasıl bu kadar sakin olabildiğini anlamaya çalışıyor, gözlerini ondan alamıyordu. Zira o inancının gücüyle kuşatılmıştı. Kalbinde taşıdığı iman, onu korkunun pençesinden kurtarıyor, ateşin sıcaklığını hissetmesine engel oluyordu. Nemrut tahtından kalkarak kalabalığa seslendi. "İşte benim gücümü sorgulayanın sonu," dedi. Sesi kibirle doluydu. Ancak o an bir mucize gerçekleşti. Hz. İbrahim ateşe atıldığında alevler ona zarar vermedi. Ateş, Tanrı'nın emriyle serin ve selametli bir hale dönüşmüştü. Bu olağanüstü olay, orada bulunan herkesin yüreğinde derin bir iz bıraktı. İnsanlar bu mucize karşısında şaşkınlıkla karışık bir hayranlık içindeydi. Hz. İbrahim, ateşin içinden sağ salim çıktığında onun inancının gücü ve Tanrı'nın kudreti bir kez daha görülmüştü. Nemrut'un kibri bu mucize karşısında tuzla buz olurken halk arasında Hz. İbrahim'in Tanrısının gerçekliği konuşulmaya başlandı. Bu olay yalnızca bir insanın değil, tüm bir toplumun inanç ve düşünce yapısını derinden etkileyecekti. Hz. İbrahim'in cesareti tarihin sayfalarına kazınmış, inancın gücünü gösteren bir sembol haline gelmişti.